Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Şu anda Antalya'dayız. Haydar Hasan Hoca ile beraberiz.
Merhaba, iyi akşamlar herkese.
<clears throat> Ee, Kale içi meydanı hocam burası.
Burası Cumhuriyet Meydanı.
Meydanıydı, evet.
Evet.
Ee, bu akşam sizlere Su Jok'u konuşmak istiyoruz. Ee, bu alanda Türkiye'de Su Jok'un en iyisi olduğunu düşündüğüm. Çünkü ben birçok hocaları gördüm bu alanda. En iyisi olduğunu düşündüğüm, hocalığını da yapan e, Haydar Hasan Hoca ile birlikte Su Jok hakkında ne var ne yok konuşalım dedik.
Estağfurullah.
Önce Haydar Hasan Hoca nereden geldi, bu işe nasıl merak sardı? Onunla başlayalım. Sonrasında devam ederiz.
Evet. Ee, ben Türkiye'ye bin dokuz yüz doksan dört yılında geldim. Ee, o zaman eski Sovyetler Birliği'nde yaşıyordum. Ve Moskova'daki Su Jok Akademisi'nden mezunum. bin dokuz yüz doksan bir yılında. O günden bu yana işte Su Jok'la uğraşıyoruz. Ee, tedaviler yapıyoruz, manuel terapi yapıyoruz vesaire. Bu konuda biraz kendimizi geliştirdik.
Biraz. <laughs> e, Su Jok ne demek hocam?
Su Jok e, Güney Kore yöntemi olup su el demek, jok ayak demek. Yani el ayak demek.
E, peki ne anlıyoruz? Yani el ayakta ne var ki biz e, neye kullanıyoruz?
El ayak dediğimizde neyi anlıyoruz? Yani e, vücudumuzun tamamının ve bütün organların elde ve ayakta e, yerleşmesi.
Evet.
Yani ellerimiz ve ayaklarımız vücudumuzun birer mini kopyasıdır. Nasıl ki bir televizyonun uzaktan kumandası var. Uzaktan kumandayla televizyona her türlü hareketi yaptırabiliyorsunuz ya işte. Kanal değiştirebiliyorsunuz, sesini açabiliyorsunuz, kısabiliyorsunuz vesaire.
Hı hı.
Ee, Su Jok'ta da aynı şekilde elden ve ayaktan vücudunuzun istediğiniz bölgesine ve hangi rahatsızlıklar varsa el ve ayakları kullanarak onları tedavi edebiliyorsunuz. Su Jok yöntemi bu. Yani Su Jok'un bir diğer e, ismi de Onnuri terapi olarak geçiyor. Onnuri ne demek? Bütün dünya her şey demek. Yani Su Jok'ta sadece iğneler kullanılmıyor.
Hı hı. Onu da sorayım.
Ee, işte siz bitki tohumları kullanabilirsiniz, renkler kullanabilirsiniz, küçük taş kırıntıları kullanabilirsiniz. Yani elinizin altında ne varsa işte çay kaşığı kullanabilirsiniz, tırnaklarınızı kullanabilirsiniz, parmaklarınızı kullanabilirsiniz.
Hı.
Yani e, öğrenmiş olduğunuz ve eğer vücut yansımasını ellerde ve ayaklarda nasıl yansıyor bunu çok iyi biliyorsanız da evet, evet her türlü e, materyalle, yani elinize geçen ne varsa her şeyle tedavi uygulayabilirsiniz.
Oturtmuşsak onu. Evet. Ee, ben de bu eğitimi aldığımda ilk başta e, tohumların nasıl yerleştirdiğini, tohumun içinde çünkü kendi biyosu, kendi yaşam enerjisi var.
Aynen doğru. Kendi enerjisi var, kendi D N A'sı var.
Ee, kendi, evet. Bununla bütünleşiyorsunuz. İşte vücudunuzun yansıyan o bölgedeki, yani kumanda misali anlattığınız gibi o bölgedeki organın yerini tespit ediyorsunuz ki bu zaten sizin elinizde E, ne olduğuna dair bunu eğitimde görüyorsunuz.
Hı hı.
Gözde bir problem varsa o bölgeye karabiber bağlıyorduk. Karabiber tohumu. Evet.
Karabiber tohumu yani göz merceğini anımsattığı için.
Evet.
Mesela eğer pankreasla veya işte dalakla ilgili bir sıkıntı varsa örneğin üzüm çekirdeği kullanıyorsunuz. Niye? Çünkü üzüm çekirdeğinin şekli e, pankreasa daha çok benziyor.
Pankreas anladım. Evet, evet.
Mesela örneğin, evet, e, örneğin eğer bağırsaklarla ilgili bir e, tedavi uyguluyorsanız hangi tohumları seçmeniz gerekiyor?
Karpuz çekirdeğini bağırsakta kullanıyor. Kalın bağırsak.
Bağırsakların yapısı nedir? İnce ve uzun değil mi?
Hı hı.
Şimdi elinizde geçen ince ve uzun tohumlar ne varsa artık.
Hı hı.
Yani artık da bunu saymakla bitmez de elinizde ne varsa onları kullanabilirsiniz.
Her şeyi aslında bir şeye uygulayabiliyor.
Evet. Bir benzerini bulmanız lazım.
Evet.
Mesela e,
Fasulye hocam işte. En basit.
fasulye en basitinden neye benziyor?
Böbreğe benziyor.
Böbreklere benziyor.
Evet.
Böbreklerle ilgili bir uygulama yaptığınızda fasulye tohum yani kullanmanız e, daha uygundur.
Hı hı.
Tabii böbreğin yapısına bağlı olarak işte rengine, rengini de şey yapabilirsiniz.
Hı.
Seçebilirsiniz. Eğer böbrekte iltihap varsa oraya kırmızı renkteki bir fasulyeyi koymanız doğru olmaz. Oraya siyah rengi koysanız, evet, siyah renk koysanız daha doğru.
Hı. Çünkü rengin de önemli. Rengin.
Eğer e, böbrekte taş varsa o zaman siyah değil de kırmızı renkteki fasulyeyi koysanız daha etkili olur.
İşte bunlar hep ince nüanslar. <laughs> Eğitimde, eğitimde öğrenecek şeyler.
Evet.
Ama tabii sadece Su Jok aynı zamanda uzak doğu bilimini de kendine konu almış hocam.
Evet.
Çünkü element teorisi var. Beş elementi altıya çıkarttık, altı element yaptık. Ee, bir de onlara değinelim istersen.
Evet, şimdi <clears throat> Su Jok aslında Çin sistemi olan meridyenlerle Hint sistemi olan çakraları elde ve ayakta birleştirmiştir.
Hı hı.
Yani genel e, yönü bu. Şimdi meridyenler var. Şimdi meridyenler nedir? E, vücudumuzdaki enerji kanallarıdır. Yani enerjinin e, akımı. Vücudumuzda enerji akıyor ama herhangi bir metal bir şey yok, tel yok.
Yok, yok.
Ama vücudumuzdan enerji akışı var. Bu enerjiler de belirli enerji meridyenlerinden geçiyor. Biraz önce de anlattım ya. Şimdi meridyenlerdeki enerji iki çeşit olur. Enerjinin miktarı ve enerjinin kalitesi.
Hı hı.
Şimdi enerjinin miktarı ve enerjinin kalitesi ne demek? Şimdi bir e, nehirin aktığını düşünün. Eğer evet bu nehirde su azsa, yani kurumaya yüz tutmuşsa o nehirin beslediği bütün bitkiler ne yapar?
Yatağı var.
Kurumaya mahkum olur. Yok, eğer o nehirdeki su çok fazlalaşmış da bendinden çıkıp taşkın, yani sel taşkınları oluyorsa yine beslediği bütün bitkilere zarar verir.
Yani zarar görür. Yine zarar.
Yani Normunda olacak. Ne fazla olacak ne az olacak. O zaman evet, meridyendeki enerji normal akışına devam ediyor ve herhangi başka bir enerjisel meridyeni etkilemiyor.
Dengede.
Bu meridyenlere bağlı organlar var. İşte bu meridyenlerdeki enerji bozukluğu olduğu zaman organlarda da bozulmalar meydana geliyor. Şimdi bazen hasta geliyor, hastaya bir teşhis koyuyorsun. Diyorsun işte sizin sıkıntınız böbreklerinizden kaynaklanıyor.
Hı hı.
Verdiği ilk cevap şu. Ben baktırdım, film çektirdim, böbreklerinde hiçbir şey yok. Tahlil de yaptırdım. Tamam. Şimdi bir fiziksel görünen şey var, bir de görünmeyen var. Örneğin rüzgarın estiğini hissediyoruz ama rüzgarı görebiliyor muyuz?
Evet.
Göremiyoruz. Enerji de aynen buna benzer. Enerjinin fazlalığı veya yetersizliği e, sizin organınıza yansır.
Eksik. Hissediyorum.
Ama onu fiziksel olarak ne ultrasonda, ne M R'da, ne başka bir cihazda göremezsiniz.
Evet. Doğru. Ee, beş element sistemi şimdi bu enerjiler üzerine kurulu o zaman. Yani rüzgar enerjisidir, işte ateş enerjisidir.
Şimdi beş element sistemi şöyle. <clears throat> Şimdi
Ya da altı element bizim aslında, beş değil.
e, altı element var da şöyle, şimdi parmaklarımızda göremiyorum, biraz çevirsene şöyle.
Tamam, görün.
Ha, şöyle tamam.
Tamam, tamam.
Şimdi beş parmağımız var, tamam mı?
Doğru.
Her birini sayalım şimdi. Rüzgar enerjisi, sıcaklık enerjisi.
Evet. Doğru.
Şimdi sıcaklıkla ateş aynı noktadır, noktadadır ama farklı enerjilerdir.
Doğru.
Tamam mı?
Biri birinden daha fazladır.
Evet, bak. Rüzgar, sıcaklık, ateş.
Doğru.
Şimdi iki parmak saydık ama üç enerji saydık.
Üç enerji saydık.
Evet. Geçiyoruz nem, kuruluk ve soğukluk.
Altı enerji saydık.
Altı enerji saydık şimdi. Beş parmağımızda. Şimdi şurada hayali bir parmağın olduğunu düşünün.
Tamam.
Şimdi işaret parmağınız yanında, evet.
Altı parmaklı oluyoruz. Anladım.
Şurada hayali bir parmağın olduğunu düşünün.
Hı hı. Hı hı.
İşte bu metafiziki enerjidir.
Hı hı.
Yani bu e, enerjiler yin ve yang organlarda, birisi yang organlar olarak omuriliğin enerjisidir.
Hı hı.
Yin organ olarak beynin enerjisi.
Beynin enerjisidir. Doğru.
Yani bunlar vücuttaki bütün organlar üzerinde hakimdir.
Yönetmen budur zaten.
Evet, yönetmen bunlardır.
Evet.
Şimdi yin yangın üzerinde de hakimdir.
Hı hı.
Yani beyin omurilik üzerinde de hakimdir.
Ana yönetmen.
Evet, şimdi e, omurilik bütün yang ve yin organların üzerinde hakimdir.
Hı hı.
Beyin bütün yang ve yin organların üzerinde hakim olduğu gibi omuriliğin üzerinde de hakimdir. Çünkü komut oradan gider.
Doğru.
Şimdi şuradaki altıncı enerji gösterdiğinizde burada metafiziki bir parmağın, yani enerjinin olduğunu düşünün.
O sadece iletkendir. Hı hı.
Yani altı enerji buradan kaynaklanır.
Tamam.
Aslında enerji altıda değil, sekizdir.
Hı hı.
Şimdi sekizi de sayalım.
Sayalım onu, ben de bilmiyordum. Bak <laughs> öğrenmiş oldum.
Şimdi ışık.
Aha.
Tamam mı?
Tamam.
Sonuncu karanlık. Şimdi bu altıya ikisini ekliyor.
Ha.
Işık ve karanlık.
Yani varlıktan yokluğa gidiyoruz hocam.
Şimdi ışık, <laughs> ışık ne demek, karanlık ne demek?
Ha.
Şimdi ışık Diktatör olarak düşünün.
Tamam.
Karanlık anarşist olarak düşünün. Şimdi bu her şeyi kendine benzetmek ister.
Hı hı.
Bu hiçbir kural tanımaz. Her şeyi bozmak ister. Bu ikisinin arasındaki demokrasi şu altı enerji sağlar.
Çatışma. Çatışma. Şu çatışmayı düzenleyen bu.
Çatışma, evet. Şu çatışmayı düzenleyen şu altı enerji.
Evet. Evet. Ve gelişme böyle olur.
İşte buna sen biraz uslu ol, sen biraz işte e, taviz ver vesaire, bu şekilde vücudu dengeledi.
Evet, evet, evet. Ha, bu iyi oldu. <laughs> Bilmediğim bir konuydu. Bedavadan öğrendim. Akşamın dersi oldu bana.
Evet.
Şimdi e, tabii bizim tohum terapisi yapıyoruz. Isıtma yapıyoruz.
Evet.
Yani moksalarla ısıtma yapıyoruz. Mıknatıs terapisi yapıyoruz.
Hı hı.
E, enerjilerle ilgili. Ve artı bir de iğne terapisi yapıyoruz. Yani e, bir de renk terapisi yapıyoruz elbette.
Bir de renk terapisi var. Hı hı.
E, ama e, tüm bunları e, neye göre belirliyorsunuz? Hangi yani terapi uygulayacağınızı neye göre belirliyorsunuz? Nasıl karar veriyorsunuz?
Şimdi o, o uygulayan kişinin kararına bağlı. Yani artık kendini hangi yönde daha iyi geliştirmiştir? Tamam mı? O,
Yani fayda olarak hepsi aynı mıdır?
hemen hemen hepsi aynıdır fayda olarak.
Hı hı.
Şimdi şöyle, tabii ki tabii ki şimdi eğer siz kendinizi iğne yapma yönünde geliştirmiş, iğne yaparken bütün enerjinizi o iğneden içeri aktarabiliyorsanız tabii ki sizin iğne yapmanız daha doğrudur.
Belki biri daha çabuk, biri daha erken olur. Aksettiriyorsanız evet. Evet.
Yok, siz eğer tohumları doğru seçerek, yansıma noktasını çok hassas bir şekilde bularak, ağrıyı işte veya herhangi bir rahatsızlığı yüzde yüz geçirebiliyorsanız da sizin seçiminiz tohum terapiden yana olması gerekiyor. Veya renklerle yapabiliyorsanız, o konuda kendinizi geliştirmişseniz de renklerle de yapabilirsiniz. Ha, şimdi burada sadece bunu yapıyorsun, bunu yapamazsın diye bir kayda yok.
Evet.
Eğer hepsinde geliştirmişseniz kendinizi, o zaman seçim sizin.
Tamam.
İstediğiniz yöntemi uygulayabilirsiniz.
Bu aslında seninle danışan arasındaki e, ilişkiden kaynaklanan
Tabii, evet, senin hasta arasındaki ilişkide ve sizin orada verdiğiniz karar çok önemli. İşte ben şu rahatsızlığı tohum terapiyle giderebilirim deyip karar verdiğinizde tohum terapi uyguladığınızda sonuca ulaşabiliyorsunuz.
tamam. Hı. Evet. Ya da baskı, baskı yani manuel basınç uygulayarak.
Ve sadece sadece işte e, şimdi akupunktur aslında kelime anlamı akus, nokta, punktur bastırma.
Basınç. Evet.
Yani noktaya bastırma.
Bastırma. Evet.
Noktayı illa iğneyle batırma falan değil.
Diye yok.
Tamam mı? Yani nokta, nokta, evet, bunu tırnağınızla da yapabilirsiniz.
Kaşıkla da yaparsın. Kalemle de yaparsın. Her şey. Yaparsın.
Her şeyle yapabilirsiniz. Ee, mesela çocukların tedavisinde iğne yapmanız biraz daha zor olur.
Zor olur, gelmez.
Evet, çünkü çocuk dayanmıyor.
<laughs>
İğne kelimesini gördüğünde korkuyor vesaire. Çocuklara genelde mesela renk terapisi çok iyi geliyor.
Hmm.
Tohum terapisi çok iyi geliyor.
Evet.
Isıtmalar çok iyi geliyor.
Doğru. Doğru.
Tamam, şimdi ısıtmayı da şöyle yapalım.
E, iltihaplı bir bölgeye ısıtma yaparsanız da bu e, evet yani iyi sonuç alamazsınız.
Daha da azdırırız.
Yani bu şeydir, aykırıdır yani.
Hı. Hı hı.
Uygulamaya aykırıdır. E, şimdi soğukluğun neden olduğu bir e, sonucu eğer gidermeye çalışıyorsanızsa bu durumda ısıtma yapmanız yok, doğru olur.
Hı hı. Yanlış. Şey, doğru olur. Doğru olur. Doğru olur.
Örneğin soğukluk sonucu ne olmuş?
Çünkü soğukluk gidiyor.
Böbreğinizde taş oluşmuş.
Hı hı.
Şimdi buna ısıtma yaparsanız taşın erimesi daha kolaylaşır.
Doğru.
Ama böbrekte iltihap var, siz bunu ısıtırsanız tam tersi olur.
Tam tersi olur.
O yüzden bu, bu noktalara iyi dikkat etmek lazım ve uygulamayı düzgün seçmek lazım.
Daha çok infilak eder. Şey hocam, şöyle bir şeyler oluyor bakın. Sadece basınçla bile ilginç şeyler elde edebiliyoruz.
Evet.
Şimdi Ankara'daydım, bir eğitim vardı. Ee, Oya diye bir arkadaşla aracına benzin almak için bir yere girdik.
Hı hı.
Ee, şöyle e, beraber işte bir yere girdik, o benzin alıyor falan.
Evet.
Ben de bir şey yapıyorum. Bir baktım Yunuslar geldi, içeri girdi bir sürü, yani polis ekibi falan. Kız arkadaşlarından birinin başı ağrıyor. Şiddetli gripini arıyorlar. Şimdi bulamadılar. Orada da bir Faber kalemler var eski. Onu gördüm, gözüme kestirdim. Yanımda bir şey yok çünkü. Dedim ki ya ben bir şey yapabilir miyim? Orada bir çocuk dedi ki, yani polislerden, e, şey misin, doktor musun dedi. Yok dedim, değilim yani. Sadece bir masaj gibi bir şey yapacağım elimle. E, kaldılar, bir cevap vermeden kız dedi ki ya şey yok, deneyelim yani, ne olur. Deneyelim dedi. Eldivenini çıkarttı. Baş parmağının ağrıyan noktalarına, yani kafasındaki ağrıyan noktalarını, yansıma noktalarını buldum.
Yansıma noktaları.
Ve akupresür yöntemini basıncı yaparak sadece bir dakika sürmedi yani.
Evet.
Sihirbazlık gibi ya. Kız dedi benim bir şeyim kalmadı herhalde dedi, bu psikoloji dedim, bizde hep psikolojik oluyor zaten. Her şey psikolojik. <laughs> Geçtik yani.
Şimdi bana da öyle söylüyor. Ya hocam bu diyor işte gerçek mi yoksa psikolojik olarak mı ağrım geçti? Diyorum ki sen ağrın geçti mi? Diyor ki evet.
Tamam.
Ne istersen ona bağlı.
<laughs> Vallahi.
Yeter ki ağrın geçsin.
Ee, geçti. Yani bu da böyle bir anekdot. Hakikaten çok çabuk sonuç veriyor bazıları.
Şimdi şöyle e, ilaç içtiğinde şimdi ilacı içeceksiniz.
Onu kastediyorum yani.
O midenizde parça, parçalanacak, bağırsaklarınızda emilecek, kana karışacak ve kan yoluyla işte beyindeki kimyasalları değiştirip ağrınızı giderecek.
Kana karışıyor. Evet. İlgili yere gelecek. Hı.
Şimdi bunun en etkilisi örneğin yirmi dakika sürüyor. Belki biraz daha fazla.
Aynısını söylüyor.
Ama bu aynen televizyonun düğmesine basmak gibi, şey, uzaktan kumandanın.
İlgili yere komandayı gönderiyorsun.
Evet. Düğmeye basıyorsun, kanal değişiyor. Siz kanalın değiştiğini görüyorsunuz ama nasıl değiştiğini göremiyorsunuz.
Yok evet.
Çünkü oradaki o ışının evet gidip orada belirli mekanizmaları tetikleyip e, şey yapması, kanalı değiştirmesi bir sürü işlemden geçiyor.
Işının nasıl gittiğini görmüyorsun. Ne yaptığını görmüyorsun.
Ondan sonra kanal değişiyor.
Doğru. Doğru. Doğru.
Burada da öyle. Şimdi Peki nasıl oluyor da parmağımla bir noktaya bastırıyorum da başımın ağrısı geçiyor veya gözümün ağrısı geçiyor veya belimin ağrısı geçiyor, değil mi?
Hı.
Şimdi, şimdi işlem şöyle.
Nasıl oluyor? Evet. Sarı
Şimdi dedik ya, elimiz vücudumuzun mini kopyasıdır.
yansıma noktaları var.
Yansıması. Şimdi yansıma noktasında e, derinin altında o bölgeye yansıtan yerde, yani diyelim ki kulağımız ağrıyor veya başımız ağrıyor.
Hı hı.
Şakağımızda diyelim ki bir bölüm ağrıyor. O bölgeye yansıtan parmağımızın ilgili bölümünde derinin altında tedavi baloncuğu oluşuyor.
Hı.
Yani bu öyle sıradan bir şeyle olmuyor. Bu elli yıllık laboratuvar çalışmalarıyla tespit edilmiş. Orada bir baloncuk oluşuyor. Siz o baloncuğa baskı yaptığınızda o baloncuktan beyine sinyal gidiyor. İşte şu bölge hasarlıdır, orayı tedavi et diye. Beyin o bölgenin tedavisi için enerjisini o bölgeye yönlendiriyor. <clears throat> Şimdi şöyle bir şey düşünün. Bir odada diyelim ki tam <clears throat> tepede ana bir şey var, anten var.
Tamam.
Odanın bütün köşelerinde de küçük küçük antenler var. Uydu antenleri hepsi ona yönelmiş. Ana antene.
Tamam, doğru. Kendini ona çevirmiş.
Evet, birinden sinyal gitmiyor.
Aynen.
O gitmeyen sinyali diğerleri ona haber veriyor. İşte orada birisi çalışmıyor. Ve o ana anten, o bozuk olan anteni ne yapıyor?
Düzeltiyor.
Onarıyor. Ve bütün antenlerden artık sinyal gidiyor.
Hı.
Yani bunu da ona benzetebilirsiniz. Yani şöyle küçük bir örnek vereyim.
Evet, evet.
Şimdi buradan bir şey bıraktığınızda yukarı doğru çıkar mı? Aşağı doğru iner, değil mi?
İner, doğru.
Şimdi beyninizi piramidin tepesi olarak düşünün.
Hı.
Onun bir altını duygusal vücudunuz olarak düşünün. Onun bir altını da fiziksel vücut olarak düşünün.
Doğru.
Şimdi en tepe neyse en alt odur.
Doğru. Doğru.
Yani
Yukarıdan aşağıya kadar hepsi ona göre olur.
sizin, sizin eğer nefret duygunuz yüksekse sizin safra kesenizde sıkıntı olacaktır. Sizin kaslarınız ağrımaya başlayacak.
Karaciğer.
İşte çene sıkmaya başlayacaksınız vesaire vesaire. Yani en tepe neyse alt kısım odur.
Evet. O o duyguları da zikredelim hocam.
Yani
Yani mesela yani enerjileri söyledik.
şimdi duygular şöyle. <clears throat>
Şimdi bir de neyin hangi organlar olduğunu söylersek hepsini bir bitiririz kümülatif olarak.
Şimdi evet. Şimdi biz biz şöyle. Şimdi diğer akupunktur sistemlerinden farklı olarak Su Jok sistemi üç boyutlu çalışır.
Tamam.
Nedir bu üç boyutlu? Şimdi biz bir fiziksel vücuttan ibaretiz, değil mi?
Hı hı.
Bir duygusal vücuttan ibaretiz, bir de psikolojik vücuttan ibaretiz.
Doğru. Evet.
Yani bizim duygularımız ve psikolojimiz var.
Hı hı.
Fiziksel vücudumuzun yanı sıra.
Şimdi bazı hastalıklar fizikseldir.
Tamam.
Örneğin spor yaparken veya herhangi bir nedenden dolayı bir kaza geçirdiniz, sakatlandınız.
Tamam.
Bu fiziksel bir rahatsızlıktır.
Doğru. Doğru.
Eğer böyle bir kaza geçirmeden bir yeriniz ağrıyorsa bu, bu duygusal boyuttadır.
Bu ruhsal, yani şey, duygusal.
Büyük ihtimal.
Hı hı.
Tabii ki yani duygusal boyutta olmadan da hasta olamaz mısınız? Olabilirsiniz. Ama genelde bu ikinci aşamaya geçer.
Hı hı.
Ve bunun bir üstü var. Bu da psikolojik boyuttur.
Hı.
Yani bazı hastalıklar da psikolojik boyuttur. Şimdi psikolojik boyutunu şöyle kısaca anlatalım da nedir psikolojik boyutu? Şimdi kazada kopmuş parmağının e, beyne ağrı vermesi gibi.
Ha doğru. Hissediyor çünkü.
Tamam mı?
Evet. Bacak
Parmak fiziksel olarak yok. Ama psikolojik olarak orada beyin parmağı algıladığı için, o parmağın ağrıdığını düşündüğü için kopmuş parmak öyle bir acı veriyor ki hiçbir ağrı kesici şey yapamıyor.
Evet. Ba şey yapamıyor. Oysa ki orada hiçbir şey yok.
Çare o, oysa fiziksel olarak parmak.
Yok.
Yani, yani kısaca arkadaşlar anlasın diye psikolojik boyutta bunu verelim.
Anladım. Evet.
Şimdi <clears throat> duygulardan sadece bir duyguyu şimdi şey yapalım da anlatalım.
Yeterli olur çünkü zaten zamanımız da baksana.
Evet, şimdi bakın. Rüzgar dedik ya.
Evet.
Rüzgarın fiziksel anlamdaki enerjisi rüzgardır. Duygusal anlamdaki enerjisi nefret.
Hı hı.
Tamam mı?
Tamam.
Şimdi sadece bunun arttığını düşünelim. Nefret duygusunun arttığını düşünelim.
Nefretin art.
Şimdi bizim dairemiz var ya işte, hangi enerji hangisini etkiliyor.
Baskı verecek.
Şimdi e, duygusal boyutta nefret yükseldiği zaman ne yapıyor? Tedirginliği düşürüyor, değil mi?
Evet.
Yani rüzgar nemi bastırıyor, tedirginliği düşürüyor.
Çünkü ona baskın geliyor. Evet.
Tedirginlik azaldığı zaman korku duygusu yükseliyor.
Tamam.
Korku, evet, korku duygusu yükseldiği zaman istek ve sevinç, evet, düşüyor, üzüntü artıyor.
Nefretle korku beraber. Sıcaklık. İstek ve sevinç düşüyor.
Şimdi bakın, öfke, üzüntü ve korku artı, artı da oldu.
Üzüntü ve korku. Üç tane duygumuz var.
Tedirginliğimiz ve e, isteğimiz, sevincimiz azaldı.
Sevincimiz azaldı. Doğru.
Şimdi bunlar nasıl zarar verir, verebiliyor? Bu insan yani sadece şu duygusal boyuttaki artış ne yapabilir?
E şeyde
Uyku, uyku bozukluğu yapabilir.
karaciğer bir. Evet.
Kas ağrıları yapabilir.
Doğru.
Uykuda diş sıkma yapabilir. Kabızlık yapabilir.
Korku duygusunu arttırdığı için
İdrarda şunda bunda sıkıntılar olacak.
e, çocuklarda idrar kaçırma yapabilir. Yetişkinlerde prostatın büyümesine sebep olabilir. Bakın sadece bir duygunun artması bütün dengeyi nasıl bozabiliyor?
Hı hı. Evet. Çok güzel işte. <clears throat> Evet. Bir tek duygunun döngüsü bu sadece.
Bir tek duygunun döngüsü, az önce dedik ya işte meridyendeki enerjinin iki özelliği olması lazım. Miktarı ve kalitesi.
Ve niteliği, niteliği, kalitesi yani.
Evet, kalitesi.
Evet, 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 evet.
Tamam. Yani e, ne fazla olacak ne az olacak.
Dengeli. Evet, evet.
Ve şimdi kalitesi de şöyle. E, tamam akış var da şimdi kan akışını alalım.
Hı
Bir kanda bir sürü virüs var, iltihap var, kolesterol var, şu var, bu var.
hı.
Bir o kan akışı var, değil mi?
Yağlar vesaire. Evet.
Bir de herhangi bir sıkıntı olmadan bir akış var. Tamam mı? İşte kalite dediğimiz bu.
Hı.
Yani akışkanlığı da güzel.
Yani bir tanesi rahat, düzgün, dengede, hiçbir yere zarar vermeden akıyor.
Evet. Ve bütün şimdi şu altı enerji dediğimiz bütün organlarda var zaten.
Tabii.
Ama her organ belirli bir enerjinin ana taşı, taşıyıcısıdır.
Doğru.
Örneğin yang rüzgarı safra kesesi taşıyor ya, ana taşıyıcısı.
Hı.
Safra kesesinin sıcaklığı da, ateşi de, nemi de, kuruluğu da, soğukluğu da var değil mi?
Hepsi de var. Var.
Ama ana taşıyıcı olarak nedir? Rüzgardır.
Ee, kendi rüzgardır.
Rüzgardır. İnce bağırsağında bütün enerjileri var. Ama ana taşıyıcı olarak sıcaklıktır.
Sıcak. Sıcak.
Ha?
Evet.
İşte o sıcaklık orada çok kaliteli olması, olmalı ki diğer organları da sıcaklık enerjisiyle donatabilsin.
Diğerleri evet kendi görevini yapabilsin yani. Vallahi hocam güzel oldu bizce. İyi bir <laughs> akşam oldu.
Evet.
Ee, ama tabii yirmi beş dakikada olduğu için artık yavaş yavaş
Evet. Bir sonraki videoda buluşmak üzere diyelim.
bir sonraki videoda buluşalım diyelim.
<laughs> Evet.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.